Hemen dileğinizi tutun ve dileğinize odaklanın. Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Bakalım kahve falımızda sizin için bugün ne var? Evet, bugünlerde beklemediğiniz büyük fırsatlar, hayatınızda beklemediğiniz değişimlere yol açacaktır arkadaşlar. Dikkatinizi insanlardan çekin. Dikkatinizi içsel sesinize verin. Bedeninizin içsel sesine güvenin. Size verdiği çok güzel mesajlar vardır. Bu mesajlara dikkat ederseniz çok büyük ve güzel değişimler hayatınızda yaşanacaktır. Biraz cesaret, biraz özgüven başarıya yol açacaktır arkadaşlar. Beklemediğiniz anda önünüzde bir fırsat çıkacaktır. Bu fırsatı yakalarsanız hayatınızın değişimine şahit olacaksınız. Dileğinize gelince dileğiniz gerçekleşir. Fakat vadesi vardır. Kendinize güvenin ve özgüveninizi tazeleyin. Evet arkadaşlar, hakkınızda hayırlısı olsun. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Yüce Yaradan hem yar hem yardımcımız olsun. Görüşmek üzere.